Nisa suresinde eğer onlar sana gelseler, Allah'tan bağışlanmayı dileseler, Resul de onlar için istiğfar etseydi Allah'ın ziyadesiyle affedici bulurlardı buyuruluyor. Bu ayete göre şeyhten tevbe istemek caizdir diyenler var. Bu ayetin manası buna delil midir? Burada ayette ne buyuruluyor? Eğer sana gelseler de ey Resulüm, sen Allah'tan bağışlanma isteselerdi, sen de onlar için dua etseydin, bu yani söylenen şey bu. Allah onları bağışlardı. Yani birbiriniz için dua edin, dua isteyin demek. Burada Allah'tan bağışlanma isteniliyor gene. Ama şeyhe gidip de tevbe almak, vermek her neyse, böyle yapanlar şeyhten bağışlanma mı istiyorlar? Yok, biz şeyhten bağışlanma istemiyoruz, Allah'tan istiyoruz ama aması ne yani? O zaman Allah'tan iste, Allah'a tövbe et, daha şeyhe gerek yok ki. Ama eğer hani ben onun yanına da gideyim, orada tövbe edeyim, tövbeme daha sadık kalmam için, bir de belki şeyh de bana dua da eder, Allah belki duasını kabul eder, günahlarım affedilir. Hani bu manada yapıyorsa bir mahzuru yok. Fakat böyle bir şeye de gerek de yok. Yani Müslümanlar birbirlerinden dua isterler. Benim affedilmem için dua eder misin? Diyebilirler. Bu ayette söylenen şey o. Yani peygamberin affetmesi değil, peygamberin onlar için dua etmesi olay yani. Bu herkes için mümkündür.